Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile spor bir yelek örneğinin kol kesimini anlatacağım. Şimdi e, yeleğimizi üç parça halinde başladık. Şöyle tarçın rengi yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi e, sizlere ilmek sayılarını bir de e, ön kol kesiminden biraz bahsedeceğim. Şimdi bir önü için yetmiş bir ilmek attım. yetmiş bir ilmek. Diğer e, önü içinde aynı. O da yetmiş bir ilmek. Bu kol kesimine kadar elli santim örüyorum. Sizler kendi boyunuza göre buradan yukarıda istediğiniz kadar, hiç ölçüyle yapmıyorum değerli izleyicilerim. İlmek sayılarına göre ayarlıyorum. Arkası için de yüz yirmi üç ilmek. Yine kol kesimine kadar elli santim yukarıya doğru istediğiniz sizin kendi omuzunuzun uzunluğu kadar yapabilirsiniz. Bakın buradan arkadan bir tane şöyle rendemizi bitirdik. Yukarıya doğru sonra e, hiç başka bitirmeden burada da tamamını ilmeklerin bitirerek e, yani keserek bitiriyorum değerli izleyicilerim. Şimdi ön e, parçası da böyle burada dururken diğer ön e, parçasından hemen e, sizlerle beraber biraz anlatacağım. Şimdi elli santim ördük. Bakın şöyle. Ara ara zaten yeleğimi göreceksiniz. elli santim ördüm. Bu tamamı elli santim. Şimdi hemen bakın buradan şu şekilde şöyle değerli izleyicilerim. Hemen eksiltmeye başlıyorum. Bir bir iki tane bir alıp bir bir eksiltiyorum. Bu şekilde iki tane rendemizi bitiriyorum. Bu şekilde. Bakın böyle bir iki rendeyi bitirdikten sonra hemen devam ediyorum örgüme. Hiç başka eksiltme falan yok kol kesiminde. Bunda e, lastik olmadığı için kenarına oya yapacaksınız sonra, diktikten sonra.
Şimdi bakın örneğimle devam ediyorum. Şimdi yakaya doğru gidiyoruz. Örneğimiz rende örneği. üç düz bir ters, üç düz bir ters bakın. Önler yetmiş bir ilmek, arkada yüz yirmi üç ilmek. E, bu otuz sekiz kırk beden arası diyelim. İlmek sayılarına göre ayarlarsak. Şimdi üç düz bir ters olarak yakaya doğru gidiyorum bakın. Rende örneğini eğer bilmeyenlerimiz varsa videolarımızda bulabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Bakın şimdi hep örerek geliyorum. Bazen e, yaka kesimiyle kol kesimini aynı anda kesiyorum değerli izleyicilerim. E, bazen de bir iki örnek aşağıdan kesebilirsiniz. Eğer ilmeğiniz çoksa yakayı bir iki örnek kol kesimine gelmeden kesebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz burada bakın. Hemen iki tane ilmeğimi bir alıyorum. Tekrar örneğimle, yani örnekli olan yerle üç düz bir ters olarak devam ediyorum. Aynı bu şekilde arka yüzden hiç bitirme yapmıyoruz bu yakada. Hep ön kesimden eksiltme yapıyoruz. Arka yüzde de aynı şekilde bakın. Orasını da gösterelim. Hiç eksiltme yok. Sadece yakalarda hep ön kesimden birer tane birer tane eksilteceksiniz. Dediğim gibi ilmeğiniz fazlaysa kol kesiminden birkaç sıra önce başlayabilirsiniz yaka kesimini yapmaya. Bakın aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi de üç ters bir düz arkası. üç ters bakın bir düz. Sonra o rende örneğini de hemen anlatalım yine kol kesiminde. Şimdi ben böyle sıramı tamamlarken siz yeleğimi yakından yavaş yavaş bir izleyin. Hemen yine rendeli olan yerini de anlatalım. Rende üç düz bir ters başlıyorsunuz. iki sıra arkalı önlü ördükten sonra üçüncü sırada e, yani toplamı üçünü bir alıyorsunuz. Birer tane doluyorsunuz yanlarda. Çok kolay ve zevkli. Bu da çok güzel bir yelek oldu değerli izleyicilerim. Tarçın rengi spor yeleği diyorum.
Umarım e, sizler de beğenip yaparsınız. Zaten e, bu modellerden ara ara hep örüyorum. E, çok rahat e, modeller bunlar. Yapmışsınızdır zaten sizler. Daha önce de başka renklerde hep paylaşmıştım yeleklerimi. Çok rahat modeller. Bakın şimdi değerli izleyicilerim. Şimdi şöyle rende örneğimiz nasıldı? Bir doluyoruz. Bir doluyoruz. Üçünü bir alıyorum. Tekrar doluyorum. Bir tane araşı örüyorum. Tekrar bakın. üç ilmeğimi bir alıyorum. Yine bir tane araşı örüyorum. Yine üç ilmeği bir aldım. Tekrar bakın bir araşa. Ve yine üç tane düzle devam ediyorum. Yakaya doğru. Yakaya doğru zaten burada bakın yine bir bir eksilteceğiz. Yine böyle örelim, orasını da gösterelim hemen. Hep ön yüzden. Ben biraz hızlı örüyorum. Siz yeleğimi izleyin. Hemen yaka kesimine geldiğim zaman yine orada eksiltme yerini gösterip bugünkü videomu tamamlayacağım değerli izleyicilerim. Çünkü en önemli yerlerini gösteriyorum sizlere. Bazen yazıyorsunuz işte niye daha çok örmüyorsun? Hep söylüyorum, belirtiyorum videolarımda. Gerek yok. Bakın şimdi şöyle. Bakın burada eksiltmeye başlamıştık zaten. Hemen yine ikisini bir alıyorum. Hep buradan. Bakın hep buradan. Tek ön yüzden. Arka yüzden yok. Burada da şimdi rendemi nasıl örüyorum? Bir doluyorum. üç ilmeği bir ördüm. Tekrar doladım. Bir ters. Yine bir doladım. üç ilmeği bir alıyorum. Yine bir doluyorum. Bir ters. üç ilmeği bir alıyorum. Ve sıramı tamamlarken siz de modelimi izleyin. Bugünkü videomuzu bitirelim değerli izleyicilerim. Bakın şöyle. Zaten e, bitmiş olandan anlatalım. Bu kol kesimi buraya kadar elli santim yaptık. Buradan iki tane rendemi bitirdim. Sonra kol kesimine, e, yaka kesimine bir tane rende önce başladım. İlmeğine göre iki rende de başlayabilirsiniz. Üç rende de önde başlayabilirsiniz eğer ilmeğiniz fazla. Sonra yukarıya doğru bakın. Hep bir eksilterek gittim.
Burada istediğiniz genişlikte, sizler nasıl geniş omuz, dar omuz severseniz ona göre ilmeklerini bırakıp tamamını burada kesiyoruz. İsterseniz böyle buradan beş ilmek uzatıp bu önden de beş ilmek bu yakaya dikebilirsiniz değerli izleyiciler. Yani bir yakanın şu genişliği kadar diyelim kaldı. Oradan da aynı genişlikte ördükten sonra dikip yeleğinizi oya yapıp rahatlıkla giyebilirsiniz. Umarım anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.